Herkese merhabalar. Setup Wars'un 5. bölümüyle karşınızdayım. Eğer size katılmak istiyorsanız açıklamada bulunan Discord adresimden burada Setup Wars video inceleme kısmına fotoğraf atıp altına da özelliklerini yazarsınız. Siz de diğer bölümlerde yer alırsınız. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi karşımızda Batuhan'ın sistemi var arkadaşlar. Batuhan'ın sistemi böyle gayet geniş geniş masası olan bir sistem. Sistem özellikleri falan da gayet güzel. Öncelikle bir ekipmanlara bakalım. Burada ekipman olarak klavyede mesela Game Power'ın Calypso Red Switch'ini kullanmış. Mousepad olarak bir tane QCK Edge var. Edge Large boyutu. Resimde çok kirli görünüyor ama bir hafta önce yıkadım, o beyazlıklar gitti demiş. Ben de onu diyecektim zaten, hani bunu bir yıka mutlaka diyecektim. Sonra Logitech G305 var burada siyah. HyperX Cloud 2 var ve burada da HyperX Cloud Earbuds var. Ekipmanları bu şekilde. Ondan sonra sistem özelliklerine geldiğimizde, bilgisayarın özelliklerine geldiğimizde işlemcisi Ryzen 5 5600X, ekran kartı Palit RTX 3060 Ti, 16 GB RAM varmış, 500 GB da M.2 SSD'si mevcut. Kasası da NZXT'nin bir H510 adı altında kasası. Ana monitörü de Zowie'nin 144 Hz bir monitörü. İkinci monitör de Philips'in 60 Hz bir monitörüymüş. Bence gayet güzel zaten. Alan kullanımı falan da güzel. Hani gayet geniş geniş bir alanda kullanıyor. Beğendim yani. Şimdi karşımızda Hüseyin'in sistemi var. Ya bu fotoğraf mükemmel bence. Hani özellikle kedinin zamanlaması falan harika yani. Sistemde falan böyle ışıklandırmalar bence gayet hoş. Güzel bir ışıklandırmaya sahip. Kedi de bayağı tatlı yani bu arada. Ekipmanlara geldiğimizde arkadaşlar, ekipmanları mouse olarak Everest'in X7 mouse'u varmış. Lütfen bunu değiştir zaten, hani sen de yazmışsın. 200 lira altı önerinizi açığım demiş. Viper Mini takip et, indirime düşüyor sürekli, 180 liralara kadar düşüyor. Viper Mini zaten o fiyat aralığındaki en iyi ürün bence. Onun haricinde DeathAdder V2 Mini falan da düşüyor. Zaten önümüzde Black Friday falan var. O zaman zaten büyük bomba indirimler gelecek. Mutlaka onları takip edersin. Klavye olarak da markası belli değil demiş. 300 TL civarı mekanik klavye önerilerinizi açayım demiş. Valla 300 liraya kadar Rampage ve Game Power ürünleri var Türkiye'de. Yurt dışına da Banggood'a falan bakabilirsin. Monitör olarak da ben aynı monitörü kullanıyor. Game Power Intense 27 inç 165 Hz. Ben de çok memnunum. Yani büyük ihtimal o da memnundur artık, bilemiyorum ama gayet güzel monitör yani. İkinci monitör de Samsung'un bir monitörü. Kulaklık olarak Corsair HS35. Burada kedi olarak da modeli Lokum'muş. O da gayet güzel yani. İşlemci olarak Ryzen 5 2600. Anakartı da Biostar'ın B450. RAM olarak 16 GB, yani 8x2 16 GB 3200 MHz Corsair'in RAM'leri var. Ekran kartı da RTX 2060 Super. 512 GB da SSD'si mevcutmuş. Gayet güzel bence, beğendim. İşte bu mouse'u ve klavyeyi falan da değiştirirsen 10 numara olacak yani.
Şimdi Muffin Deniz'in sistemi karşımızda arkadaşlar. Benim öncelikle dikkatimi bir şey çekti. Burada bir tane LK67 var. Bende de var biliyorsunuz. Bir dönem yani ilk geldiği zamanlarda ben de bunu Pudding Keycaps'lerle beraber kullandım ama benim RGB'ler bu kadar canlı değildi. Yani orada üzüldüm. Acaba sorun bende mi? Benim RGB'lerde mi sıkıntı var diye bir kuşkuya düştüm. Neyse ki artık pudding falan kullanmıyorum. Öyle Samurai Keycaps'lerle takılıyorum da. Ama burada RGB'ler çok canlı çıkmış mesela. Şimdi ekipmanlarına gelelim öncelikle. Ekipmanlar kulaklık olarak Game Power Jin diye bir kulaklık. Klavye olarak zaten LK67 var ama LK67'ye Gateron Yellow takmış. Looplamış bile onu. Ondan sonra orijinal HyperX keycaps'leri falan varmış. Pudding keycaps'ler. Ayrıca bir tane daha klavyesi var. O da Game Power Ogre. Onu da kullanmıyor. O yüzden fotoğrafını eklememiş ama sahipmiş. Mouse olarak da Glorious Model O var arkadaşlar. O da gayet güzel. Ondan sonra mousepad'e de işimi gören düz bir mousepad demiş. Burada şimdi sistemine geldiğimizde laptop kullanıyor. HP'nin Pavilion adlı laptopu. Ekran kartı 1660, işlemcisi ise Intel i7. Gayet güzel bence laptopun özellikleri de. Yani klavyem mesela gayet güzel olmuş. Burada bu arada diğer mouse'ların da var. Onları aynen yazmışsın bu arada. HP Pavilion 300, bir de Rampage'in Gentle diye mouse'u var. Zaten bunların arasında en kullanılabilir olanı model o. Ben evet beğendim sistemini. Mousepad'in işini görüyorsa devam et ama hani şey yapmak istiyorsan, hani biraz daha ileri seviyeye taşımak istiyorsan daha güzel bir şeyler alabilirsin. Onun haricinde sistemin gayet güzel. Şimdi karşımızda Ömer'in sistemi var arkadaşlar. Ömer'in sistemi bildiğimiz e-sporcu sistemi gibi böyle. Ekipmanlar falan o tarzda çünkü. Mesela ekipmanlarla bir başlayalım öncelikle. Burada mousepad olarak Zowie GSR Special Edition Deep Blue kullanmış. Ya bu mousepad şekil açısından falan çok güzel ama bana mesela çok slow geliyor. Hani bu Xtrfy GP4 videomda da falan bahsettim zaten. Ama genel anlamda güzel bir mousepad ama fiyatını da hak etmiyor. Onu da söyleyeyim. Altındaki ise XAdES'in siyah 90'a 40 mousepad'iymiş. Burada Zowie EC2B kullanmış mouse olarak. Burada bir tane Kamade var. Kulaklık olarak HyperX Cloud 2. Ve burada da MK61 Red Switch var. Ama bunu böyle hafiften siyah keycaps'ler falan da eklemiş. Gayet şık bir görüntü ortaya çıkmış. Arkadaş zaten Valorant oyuncusu. Burada koltuk da gayet güzel. Hawk'ın bir oyuncu koltuğu mevcut. Bu Hawk'ın koltuklarını da hep <laughs> bahsediyorum, beğeniyorum yani bu arada. Hawk inşallah beni buradan görür. Yani gayet güzel. Masa biraz küçük gibi ama yetiyorsa tabii ki de sana kalmış yani. Kasayı da yukarıya almışsın. Kasa özelliklerine de gelirsek Ryzen 5 3600X kullanmış. İşlemci olarak, ekran kartı olarak RX 5500 XT, 16 GB RAM'i var. B450'de Asus'un bir anakartı mevcut. Gayet yerinde yani, oyunlar için yeterli bir sistem şu anlık. Ben beğendim.
Şimdi karşımızda Arloz Özgür'ün sistemi var. Şimdi öncelikle ekipmanlara baktığımızda mesela, bu arada sistem falan gayet güzel, böyle sade. Şimdi ekipmanlara bakalım. Burada bir tane Model O görüyorum. Glorious Model O mat siyah. Burada HyperX'in Fury S Speed bir tane mousepad'i mevcut. Medium galiba bu çünkü küçük duruyor. Alt taraftaki de XRDS'in 90'a 40 mousepad'iymiş. Burada klavye olarak CK61 kullanmış ve ona keycaps'ler takmış. Keycaps seçimi de gayet güzel. Yani bayağı beğendim bu keycaps'leri. Onun haricinde burada kulaklık olarak da C-Series Arctis 1 kullanmış. Onun haricinde arkadaşlar sistem özelliklerine geldiğimizde ekran kartı olarak 1650 Super, A320 anakart ve Ryzen 5 3500 işlemci kullanmış. 8 GB RAM'i mevcutmuş. Ha, bu arada ne yapabilirsin? Yani medium mousepad sana yetiyor mu bilmiyorum. Ama hani zaten mousepad'e ihtiyacın aslında pek yok. Bunu kaldırdığın zaman XRDS'i de kullanabilirsin. Bu arada sisteminde 8 GB RAM yerine 16 GB'a onu mutlaka bir upgrade ettir. Çünkü aradaki farkı gerçekten hissedeceksin. Çok değişiyor. 8 ila 16 GB arasında çok büyük bir fark var. Bu arada monitörde MSI'nin bir monitörü. Onu yazmış mısın bakayım. Ha, onu eklememişsin ismin. Pardon, Aocu'nmuş. Aocu'nun 144 Hz monitörü. Ama burada MSI yazıyor. Ben o işi anlamadım biraz. Ama her neyse, bu da 144 Hz bir monitöre benziyor. Gayet güzel yani sistemin. Dediklerimi ama unutma. 8 GB'dan 16 GB RAM'e mutlaka yükselt. Şimdi Ömer'in sistemi karşımızda arkadaşlar. Ömer'in öncelikle ekipmanlarına baktığımızda burada mouse olarak HyperX Haste kullanmış. Gayet güzel bir seçim. Klavye olarak Monster K3 Pro var. Monitör olarak AOC'un 75 Hz bir monitörü var. Kulaklık olarak da Game Power Medusa kullanmış. Yani burada ne değiştirebilirsin ekipmanlara baktığımızda monitör dahil? Hani bir monitörü değiştirebilirsin. Onu zaten birazdan geleceğim. Aslında şu an sisteminle monitörün uyumlu. Fakat hani sistemini upgrade etmek istediğini söylemişsin. Bu arada sistemden de bahsedelim. İşlemci olarak Ryzen 3 1200 var. RAM'i 8 GB, ekran kartı da RX 560 ama yazmışsın, demişsin ki 5K'nın altında bir ekran kartı arıyorum demişsin. Ya artık sıfır olarak kalmadı zaten 5K'nın altında. Ama ikinci el olarak bakarsan 1070, 1070 Ti'ler falan var 5000 liranın altında. Maalesef ki artık ekran kartı fiyatları da bu seviyeye geldi. Ama eğer ekran kartını upgrade edersen RAM'ini de mutlaka 16 GB'a yükselt. Aynı zamanda monitörünü de 144 Hz bir monitör yap. Hani 1070 ile Ryzen 3200 birbirini destekler mi tam olarak bilmiyorum ama muhtemelen desteklemez. Hani komple belki bir sistem değiştirmen gerekebilir. Bu arada ekipmanlar da hani gayet güzel bence, onu söyleyeyim. Mouse'un güzel, klavye idare eder. Ha, belki kulaklığı ileride upgrade edebilirsin. Böyle daha iyi bir şeye geçebilirsin. Onun haricinde herhangi bir sıkıntısı falan yok. Bu arada mousepad'de yazmamışsın ama bu XAdES'in Sunrise olan versiyonu. Bu da gayet güzel bir mousepad. Şimdi son olarak karşımızda Cengiz'in sistemi var. Cengiz şöyle yazmış. Öğrenci evinde kaldığım için aslında tam olarak setup'ım bu değil. Ekipmanları buymuş. Fakat hani ortam şu an asıl ortamı değilmiş. O yüzden ben ortamı pek yorumlamayayım. Ekipmanlarla başlayalım. Mesela burada mouse olarak arkadaşlar Xtrfy M4 kullanıyor. Onun yerinde Razer Mamba var bir tane.
Bu da neyi bilmiyorum. Cooler Master galiba. Bakalım ne yazmış. Aynen, Cooler Master Storm'un bir tane mouse'u var. Bu arada mousepad'e de şey bahsetmiş. Razer Goliathus Speed Edition demiş. Hani demiş ki nadir orijinal Goliathus'lardan, yani çakmalarıyla karıştırmayalım demiş. Artık o kadar fazla çünkü çakması var ki bu Goliathus'ların, hani orijinalleri aslında hiç satılmamış gibi bir şey olmuş ama arkadaş orijinalini kullanıyor. Klavye olarak da MK61 var burada. Hangi switch'i kullanıyor? Optic Yellow switch kullanmış. Gayet güzel seçim yapmış. Sistem özelliklerine geldiğimizde ama ondan önce kulaklık olarak da KZ'nin bir kulaklığını kullanıyor. KZ ZSX Terminator. Bu KZ'ler de gerçekten güzel böyle hani in-ear monitör olarak geçiyor. Hani monitör kulak içi kulaklık olarak geçiyor yani. Ben de kullanıyorum. Yani gerçekten memnunum. Alabileceğiniz en maksimum ses seviyesini alıyorsunuz. Yani en taze sesi alıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Ya zaten KZ markasını bilen insanlar hani nadirdir ama gerçekten iyi ürünler var. Şimdi özelliklerine geldiğimizde Intel i7 10750 var burada laptopta. Monster'ın bir laptopu bu arada. Ekran kartı olarak 1650 Ti. RAM olarak 16 GB RAM var. SSD'de Samsung'un 512 GB M.2 SSD'si var. 120 Hz panele sahip bir Monster'ın laptopuymuş. Gayet güzel bence yani. En yakın zamanda da inşallah ortamını, odanı yaparsın. Öylelikle daha güzel olur. Eğer videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek haftaya siz de katılmayı unutmayın. Bekliyorum mutlaka atmanızı. Kendinize iyi bakın.